Merhaba, ben Doçent Doktor Korhan Fazıl. Gözümüz Sağlıkta kanalına hoş geldiniz. Bu videoda göz kapak bozuklukları ile ilgili merak edilen soruları cevaplayacağız.
Merhaba hocam. Sık görülebilen göz kapağı bozuklukları nelerdir?
Göz kapağı bozuklukları doğumsal, edinsel, iltihabi veya tümöral olabilir. Sık rastlanılan göz kapağı hastalıklarından bazıları şunlardır. Blefarit, kirpik diplerinin enfeksiyon kapması veya iltihaplanması sonucu oluşur. Arpacık, göz kapağı kenarındaki yağ bezlerinin iltihaplanması sonucu meydana gelir. Önceleri ağrılı olan lezyonlar kistik bir yapı haline aldıklarında şalazyon ortaya çıkmaktadır. Entropion, göz kapağı kenarı ve kirpiklerin içeri doğru dönmesine denir. Ektropion, göz kapağı kenarı ve kirpiklerin dışarı doğru dönmesine denir. Kistik lezyonlar, göz kapağında kistik oluşumlar olarak bilinirler.
Peki hocam, göz kapağı bozuklukları ne gibi şikayetlere yol açar?
Kapak bozuklukları gözlerde yanma, batma, kızarıklık, kaşıntı, ağrı, ışığa karşı hassasiyet gibi semptomların görülmesine neden olabilir.
Göz kapağı bozukluklarında neden yanma, batma ve sulanma olur?
İltihabi veya enfeksiyon kaynaklı lezyonlar gözlerde inflamasyonu tetikler. Bu nedenle de göz kapaklarında kızarıklık ve ödem oluşur. Kapak şekil bozuklukları ise kapağı içeri döndürerek kirpiklerin kornea temas etmesine veya kapağı dışarı döndürerek gözyaşının dışarı akmasına neden olur. Tüm bunların neticesinde göz yüzeyindeki gözyaşı kalitesi düşer, gözlerde kuruluk ve sonuç olarak da yanma, batma oluşur. Bunların sonucunda gözümüzü korumak için vücudumuz refleks olarak fazla miktarda gözyaşı üretir ve gözlerde sulanma meydana gelir.
Gözlerdeki yanma, batma ve sulanma nasıl geçer?
Hastaların şikayetlerinin giderilmesi için öncelikle bu semptomlara neden olan altta yatan hastalıklar tedavi edilmelidir. Bu hastalıkların teşhisi için iyi alınmış bir hikaye ve ayrıntılı bir göz muayenesi şarttır. Bunların sonucunda uzman doktorlarca konulan teşhise yönelik tedavi düzenlenmelidir. İltihabi hastalıkların çoğunluğu ilaç tedavisi ile düzelebilirken kapak şekil bozukluklarının esas tedavi şekli cerrahi olmaktadır. Cerrahi yapılsa dahi doktorunuzun kontrolünde belli bir süreliğine göz damlaları ve merhemleri kullanmanız gerekebilir.